واليابان والياباني واحد صيني اللي هو زميلي الصيني، بس هو أصلا
Merhabalar, sevgiler, selamlar, saygılar Gize'den, Kahire'den arkadaşlar. Gerçi bu Gize Kahire'ye bağlı. Evet, piramitleri çevireceğim. Şimdi canlı yayın deneme test etme amaçlı yapıyorum sevgili canlar. Bu arada bir merhaba diyeyim dedim ben. Evet, hoş geldiniz.
هو اللي يقول لك الاشكال.
Evet, piramitlerdeyiz. Bugün canlı yayınımız var sevgili canlar. Evet, bunun mucize ve hediyeleri nelerdir?
معهد علمي
Kamerayı çevireceğim şimdi. Muhteşem piramitleri göstereceğim size.
هو شكله كده كأنه مربع، ده تحطه وانت بيجيلك ارق افتح المخدة وتنام.
Evet. Çok güzel. Yukarı kata çıkacağız birazdan. Oradan daha net göstereceğim inşallah.
مثلا.
Evet. Piramitlerin şehri burası arkadaşlar. Bugün TV canlı yayınımız için buraya geldik. Ve Instagram kuvvetli olup olmadığını anlamak için, gerçi piramitlerin yanında enerjisel çekimler çok olduğu için <laughs> ay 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 uçurtma da tam piramidin üstüne düştü. Evet, internetimiz de gayet güzel. Deneme amaçlı yapıyorum sevgili Gülcan Hocam, hoş geldin. Hoş geldin Gülten Hanım. Hoş geldiniz. Evet, nasılsınız? Üst kata çıkacağız birazdan. Çok güzel renklendirmeler olacakmış bugün herhalde. Aleyküm selam. Çok güzel. Manzara süper süper. Çok özledim ben burayı, çok. Evet arkadaşlar, her yerde bugün uçurtmalar var. Bizim şansımıza göklerin her yeri böyle tıka basa uçurtma dolu. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Evet, her yerde. <laughs> Evet, sadece şimdi seanslara geçeceğiz birazdan. Geçmeden önce hem Facebook'ta merhaba demek istedim. Gel gel Gülten Hanım gel. Hem sizlere buradan merhaba demek istedim. Görüyor musunuz? Evet.
متخصص في العلاج.
Evet, çok süper enerjiler var arkadaşlar. Saat 7 gibi de başlıyormuş zaten elektriklenmeler. Bu etrafında ışıklandırmalar var ya. Covid-19'dan dolayı biz hani dedik ki acaba var mı yok mu? Var olduğunu söylediler. Bakalım akşam birlikte göreceğiz. Evet. Canlı yayınımız için otel tuttuk arkadaşlar. <laughs> Çok güzel bir manzara. Evet arkadaşlar, Gize şehrinden. Hatırladın mı Gülten Hanım burayı? Evet. Burada senle hep bir alışverişler yapmıştık ama ne olduğunu hatırlayamadım şu anda. Evet. Bakın uçurtmalar, her yer uçurtma kaynıyor arkadaşlar. Göklere bakın. Evet. Bir Doktor Hamza da size merhaba desin.
ده 5%.
ده 5%.
Evet, merhaba.
Kim onlar kim?
Instagram.
Oo, nasılsınız? Ben sizi özledim.
Dur şu iki piramidin arasında alalım hemen. Evet. Onlara da merhaba dedirtelim mi?
عايزين تقولوا مرحبا؟ قولوا مرحبا. مرحبا.
Hello, hi
هي
Öyle.
everybody from the pyramid. We say hi everyone.
Aa, sual, sual.
Yes.
Şimdi sizin için tercüme yapıyorum.
هتسألك وتعمل ترجمة، هترجم.
Nam, nam, nam. Entum setahsusune taqa.
انتوا بتحسوا بطاقة الهرم؟
Of course. Of course, we are here very happy because the biggest pyramid let all the people here the area and positive energy.
Evet, ben aha, duydunuz mu arkadaşlar?
Yes, and many people.
Biz her zaman burada bu pozitif enerjiyi hissediyoruz. Evet.
تمام كده؟
Nam, yes, yes.
Yes, and many people come from all over the world here to stay here to feel good.
Çok güzel, very good. Taqa, sah?
Yes, Taka, the energy, positive energy.
Nam. Evet, evet. Yes, thank you, thank you.
You're welcome, you're welcome.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi İngilizce olarak buranın enerjisinin çok güzel olduğunu, ki bunlar otel sahipleri arkadaşlar.
هي بس هي كده. المرض اللي بيجي من بره جسمك 5%. سبب مثلا واحد وقع من البلكونه، عربية خبطته واقع، واحدة فيروس زي موضوع كورونا 5%.
Evet, bizzat kendileri söylediler bunların altında kalarak nelere şahit olduklarını. Evet arkadaşlar, şimdi çevireyim kendime.
إنما 95% من اي مرض في الدنيا ربنا خلقه من جوه،
Çok terlemiş olabilirim, yorulmuş olabilirim.
من جوه جسمك. إزاي؟
Yolculuktayız arkadaşlar.
ربنا خلق العقل الباطن حجمه 95% من حجم عقل الإنسان، وده جواه ده مخزن كده في أفكار ومشاعر واحاسيس، عقائد دينية، أفكار سياسية.
Çok heyecanlıyım. Bugünün mucize ve hediyeleri neler diyorum. Hepinize koskoca sevgiler, selamlar. Yani lütfen TV'yi kaçırmayın. Neler neler bizi bekliyor gerçekten bilmiyorum ben.
لو اتقرص عقل الواعي ما يفهموش، إنما نفس بتاع الذاكرة الواعي ليه حدود، بتاع الباطني ما ملوش حدود.
Bize de sürpriz olacak, TV'ye de sürpriz olacak bu. Çok güzel bir enerji var. Onu bildireyim buradan arkadaşlar. Çinliler yok ya, çok seviniyorum.
وربنا خلقه عمر ذكائه
Bir ara dolmuş diye duydum. Çinlilerin <laughs> olmaması da çok güzel.
زي الطفل عمره 5 سنين.
<laughs> Çünkü bura Ruslar ve Çinlilere arkadaşlar akın akın geldikleri bir yer.
الا بقى العباقرة زي أينشتاين والجماعة دول يبقى 7 سنين.
Yok, ben çok rahatım. Özgürüm yani.
الباطن بتاعه عمره يبقى زي طفل عمره 7 سنين.
Maskeleri taktık geldik fakat değecek buna arkadaşlar.
ده بقى إيه؟ يخترع المال، يعمل رجل فيه فرق سنتين بس بالنسبة للعقل الباطن كأنهم 200 سنة أو 2000 سنة.
Haydi bakalım, son defa piramidi çeviriyorum. Kapatın arkadaşlar, niyet edin. Bugün her şeye niyet edin.
طيب إيه بقى الأمراض اللي جوه؟
Evet.
كل الأمراض من أول البرد، زي ما بقول لك أنا بعالج هنا في مصر بس، بعالج حصوات كده وانزلاق.
Sevgiler, selamlar, saygılar.